Yakınımdasın kankam.
Kanka.
Aa! Vurma vurma. Alo.
Bir sustu kanka.
Evet sustum. Ben kaçıyorum, sonlara doğru bekle. Senin var ya sonlara doğru öyle böyle var ya rimik rimik edeceğim. Neyse hadi.
Videonun başlığını Ali bana gang bang yaptı koy.
Aile bana gang bang.
Yok. Oo.
Aa, hoş geldin kardeşim.
Bak delikanlı.
Kostümün yok. Senin kostümün yok ama. Amık fakir. <laughs> Gel lan buraya fakir pinç. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Bu kadar saçma bir şey olamaz abi.
Hayır ya.
Abi çok saçma ya. Gale oynamıyorum, sokarlar galesine ya. İleri atlamak için atıyorum. Adam beni geriye atıyor.
Boydan foto atacağım şimdi.
Hayır. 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 Ya bir şey diyeceğim.
Yan profil, yan profil, yan profil. Diyeceksin kanka. Yerde oturup pozisyonda duracaksın. Tamam mı? Ben duracağım yan profil. O oraya da böyle bir siyah bir şerit çekeceksin. Sansür yazacaksın. Nasıl?
Bitti. Eski sevgilin engel attı mı sana?
Bir şey diyeceğim. Beni var ya bak yemin ediyorum çıplak bir şekilde o kapak fotoğrafına koyamam, bunu yapma.
Sensiz yapamıyorum. Sensiz geçen günlerin ecdadını orada yıldız yıldız koy. Ne olur bana geri dön yaz. Düşünsene biri geri dönüyor. <laughs> Pardon kuzenim yazdı yazıyorsun. Tamam mı? Bana sesini atıyorsun. Videonun bu kısmına koyuyorum şu an.
Tamam. Bir saniye, engel mi attı o?
Bekliyorum. Ay.
Ne?
<laughs>
Bir saniye, mesajımın gitmemesi engel anlamına mı geliyor?
Evet arkadaşlar, Ali eski kız arkadaşından engel yemiş. Bunu Ali'ye söylemek çok üzücü bir şey. Fakat Ali bunu kabullenmeli. Değil mi Ali? Yaklaşık arkadaşlar 15 dakikadır Ali'yi bekliyoruz.
Yani sikeyim, bunu da bana yaptı.
<laughs> En yakınımızdakine bile güvenmeyin. Abi! Abi! Oh, oh, oh! Oh! Oldu! <laughs>
Şeye odaklandı. Allah kahretsin.
Oldu! Şimdi kanka bir elliğine Murat'a.
Vereyim. Murat.
Lan hayır hayır. O sonra çıkmaz çıkmaz çık.
Abicim gel buraya. Abicim, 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 abicim kutuya vuruyorsun.
<laughs> Ali.
Abi bu kadar ağır ceza vermiyordum.
<laughs>
İnsaflı oluyordum ya.
Kankacığım ağır ceza verdirtmedim şu ana kadar. Bir tane verdirttim yani. Sen de verdirt istersen. Sürüp gelecek. Taktik şu. Ali bununla oynayamayacak. Eli çok kayacak. Böylelikle herhalde ceza vereceğiz Ali'ye. Güzel taktik, güzel taktik. Ceza verdiriyorum da aklıma geliyor da. Yani Ali'nin kamera açması lazım bir yandan. Bunu düşündüğüm için biraz sıkıntı olabilir. Sen bir eline telefonla oyna, beni yen, iki tane ceza verdireceğim sana. Tek elle ama sadece. Telefon tut, tek elle telefon tutup tek elle oynayacaksın. Yani tek el sadece.
Aa! Nasıl? Nasıl? Ya sıçarlar böyle işe ya.
Haydi gel.
Nasıl tek elle oynuyor? Abi nasıl tek elle böyle oynayabiliyor?
Kanka bak. Durdum sadece ateş tuşuna böyle kafama kafa atıyorum telefona.
Abi nasıl olabiliyor ya? Oğlum nasıl olabiliyor ya?
Ben var ya bir an kaybettim dedim var ya. Bir an dedim hani gittin. Şimdi kardeşim gel. Gel.
Sıçtık. Neyse sıkıntı yok.
Gel gel gel.
Hadi anlat, hadi söyle.
Sıktı diyen var ya, sıktı diyen. Ona yaz ki gevşetiriz. Bak Instagram story'ne Ali bana gangbang yaptı diye video yapacak. Demişti sen de sıktın ha demişti ya sana. İşte gevşetiriz kardeşim yazacaksın.
Sildin mi peki?
İşte bir yaklaşık 5 dakikadır duruyor kanka. Ama silmeyi düşünüyorum.
Ciddi? Sen ciddi misin?
Kanka silmedim ki ben.
Ananı ben de silemem o zaman. Silseni silecektim.
Kanka Ali video yapacağım.
Ah. Birinciyi yazdım.
Video atacağım.
Ondan direkt görüldü.
Ne?
Yok yok.
Ya tamam.
Ali bana gang bang. <laughs> Anlattım hikayeyi.
Kanka hikaye attıktan sonra ben de onu kendi hikayemde paylaşacağım.
<laughs> Öyle bir şey yok ya. Tek elle nasıl yenemem? Amına ızdırabına sıçayım, ben yenemedim ya. <laughs> Colt oynamayak, başka bir karakterle oynayak. Abi çok güzel.
Tamam.
Bak video tam böyle şerefsizlik üzerine kuruldu ya şimdi. Annenin ağzına sıçacağım şimdi geldiğinde. Ana videoda değilmişim.
Ne?
Vallahi videoda değilmişim.
Kanka yapma.
Allah belamı vermesin. Video ya kapandı ya da videoda değilim.
Kanka sen böyle demezsin.
Allah belamı vermesin. Abi! Lan! Şaka mı bu? Abi! Aa! Nasıl? Nasıl? Kanka sil mesajları, sil. Abi!
<laughs> Baştan silmeyeceğim zaten. <laughs>
Abi nasıl olabilir böyle bir şey?
Kanka hiç mi kaydetmemiş?
Ali bana gang. Kanka sanırım Instagram'a hikaye attığım zaman otomatik video kendini sildi. Abi nasıl? Mobizen'i başlattım ben ya.
Dur lan hikaye silme hocam. Hikaye silme. Hikaye silme.
Sildim.
Göreyim.
Kanka ben Mobizen'i başlattım ki.
Dur dur lan, hikaye nereye gitti hani bana giyeyim?